Herkese merhaba. İnanılmaz bir yerden sesleniyorum size. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bugün omurgamızı rahatlatacağız. Özellikle bilgisayar başında çalışanlar, beliniz, boynunuz, sırtınız ağrıyor olabilir. İşte geldim, buradayım. Sabah yapmanızı öneriyorum bu hareketleri. Kalkalım birlikte ayağa başlayalım. Ellerimi yukarıya doğru kaldırdım. Burada derin bir nefes al. Nefes verirken yuvarla omurganı aşağıya doğru. Ne kadar gittiğin önemli değil. Burada da kalıyor olabilirsin. Yeter ki omurganı tek tek aşağı yuvarladığını hisset. Ve yukarı. Tekrar. Al nefes. Ver. Aşağıya yuvarla. Ve yukarı. Bir kere daha. Al nefes. Ver aşağıya. Yuvarla. Ve koy elleri mete. Dizleri hafifçe bükebilirsin. 3 adımda plank pozisyonuna geldim. Buradan ayaklarının üstünü yere koy ve vücudunu yere doğru bırak. Ellerinle yüzün aynı hizada. Nefes al ve yukarıya doğru esne. Al nefes. Yukarıya doğru. Esne. Son 2. Bir kere daha. Bu hareketi çok rahat yapıyorsan biraz daha derinleştirelim. Nefesi boşalt. Önce göğüs kafesini kaldır. Sonra it kendini yukarıya doğru. Önce dirsekler yere insin. Sonra sen. Tekrar. Hadi bir kere daha. Ve aşağıya. Güzel. Evet, buradan çocuk pozisyonuna geçiyorum. Yani kalçamı ayaklarımın üstüne doğru götürdüm. Ve üst gövdemi yere doğru bırakıyorum. Sağ elini geçir sol koltuk altından ve dön. Çapraza doğru bak. Diğer taraf.
Ortaya toparlandım. Dört ayak pozisyonuna geçiyorum. Yani ellerim omuzlarımla aynı hizada olacak. Diz kapaklarım da kalçamda. Burada nefesimi boşalttım ve yukarıya doğru omurgamı itiyorum kedi gibi. Nefes alırken karnını aşağıya bırak ve bak karşıya doğru. Ver nefes yukarı. Al nefes karşıya. Bir kere daha. Ve son kez. Bu çok güzel rahatlatıyor. Şimdi natürel pozisyonda kaldım. Sol elimi gökyüzüne doğru kaldırıp üst gövdemi çeviriyorum. Ver nefes yerine gelsin. Diğer taraf. Çevir ve bak. Hadi bir kere daha. Çevir ve bak. Çok güzel. Sırtım, boynum, omuzlarım çok rahatladı. Şimdi bir de belimizi rahatlatalım. Sırt üstü yatıyorum. Dizlerimi karnıma çektim. Burada bütün omurganı yere doğru yapıştır. Ve biraz böyle sağa sola doğru salla kendini. Şimdi iki dizin bitişik kalsın. Aç kollarını yana doğru. İkisini aynı anda yana doğru yatır ve sen çapraza bak. Toparlandım ortaya. Şimdi diğer taraf. Toparlandım ortaya. Ayaklarımı yere bastım. Pelvik tilt yapacağım. Bu benim natürel omurga boşluğum. Bunu nefes alırken siz görün diye ben ellerimi kaldırıyorum. Sizin elleriniz kalça yanında olabilir. Al nefes. Ver, yere bastır iyice. Al nefes. Ver, kapa. Al nefes. Ver, kapa. Son 4. 3.
2 ve son kez. Bitti. Evet, çok rahatlatıcı hareketler gerçekten. Şimdi bir kahve içip bilgisayar başına oturabilirsiniz. Çünkü omurganız artık bu yoğun güne hazır. Lütfen takipte kalalım. Birlikte antrenman yapmaya, birlikte omurgamızı rahatlatmaya devam edelim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.